Bugün 23 Nisan, hep neşe doluyor insan.
23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler.
Bugün sende bayram, da şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Türkiye. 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 Türkiye.
Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü, büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi, açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün ilan edildi yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan herkesi sevindirir.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk armağanı. Yaşa 23 Nisan.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz, geldi 23 Nisan. Süsleriz biz her yanı, geldi çocuk bayramı. Atatürk armağanı, yaşa 23 Nisan.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Küçük hanımlar, küçük beyler. Herkes büyümemizi bekler. Çocuklar çocuk olmak ister. Bizce mümkün tüm hayaller. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. 23 Nisan'ı kutlarım.
23 Nisan kutlu olsun. Evde kal Türkiye.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.